Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet. <clears throat> Önce beytimizi okuyalım, sonra şerhine geçelim. Eyyun kema ve u'ribet ma lem tudaf ve sadru vasliha damirun hazaf. Damirunun hazaf. Öyle devam ediyor. Şimdi diyor ki eyyun, ism mevsullardan olan bu eyyun kema, ma gibidir. Yani bu ma'nın lafzı gibidir. <clears throat> Hani ma mevsula var ya, ism mevsul ma. Bu eyyun da aynı o ma gibidir. Hangi yönden ma gibidir? Nasıl ki önceki derslerimizde anlatmıştık. Bu ma müzekker için, müennes için, müfret, tesniye, cemi' bütün hepsi için aynı lafız kullanılıyordu. Ma lafzı kullanılıyordu. Diyor ki işte eyyun de aynı o ma gibidir. Yani müfret, müzekker, tesniye, cemi', müennes hepsi için eyyun kullanılıyor. Farklı bir lafız kullanılmıyor yani ha. Bu eyyun bu yönüyle aynı ma gibidir. <clears throat> Ve u'ribet ma lem tudaf. Şimdi ise eyyunun haletlerine geçti. Eyyunun toplamda 4 tane haleti var. Bu 4 haletten bir tanesinde mebnidir. Diğer mebnidir damme üzerine. Diğer 3 halette ise eyyun mu'rabtır. Amilin isteğine göre i'rablanır. Amil raf istiyorsa kendisi merfu olur. Amil nasb istiyorsa kendisi mansup olur. Amil cer istiyorsa kendisi mecrur olur. <clears throat> Diyor ve u'ribet, bu eyyun mu'rab olunur. Ma lem tudaf. Bu may masdari zarfiyedir. Yani idafe olunmadığı sürece. Eyyü kendisi eğer idafe edilmemişse, yani kendisinden sonra ona mudafle gelmemişse, ama şu halette ve sadru vasliha damirunun hazaf. Vasadu başı, vasliha vas sıla demek. Onun sılasının başı. Hani eyyun ismi mevsuldur ya, kendine sıla istiyor. O sılasının başı. Zaten eyyunun sılası başında her zaman damir var. O damir eyyuya dönüyor. O damire sadru sıla diyoruz. Sılanın başında gelen. Eyyü eğer idafe edilmezse, ama şu halette şöyle bir durumda o eyyunun sadru sılası damirun damir olsa, o damir ki inhazefe, hazif olunmuş bir damir olsa. Yani eyyuhu yu'cibuni eyyuhum kaimun mesela. Bak eyyuhum, eyyü kendisi zor hum damirine idafe edilmiş ve onun kaimi ve huve kaimun, o huve hasekmiştir. Demek ki böyle bir durumda eyyü eğer ki pardon idafe edilmezse, biz az önce idafe yaptık, eyyuhum yaptık, o değil. İdafe edilmezse mesela eyyun kaimun mesela.
Eğer eyyun kendisi idafe edilmezse o sadr sılası olan o damir de hasfe gitmişse. Böyle bir durumda işte eyyü nedir? Mu'rabtır. Evet, şimdi şerhine geçelim. Diyor ki eyyun ism mevsullarda olan bu eyyun kema may mevsula gibidir. Hangi yönden onun gibidir? Veci şebeyi söylüyor. Fîmâ tekaddeme. O geçirdiğimiz konularda. Yani nasıl ki ma tek başına bu aynı lafızla bir lafızla müzekker müennes için hem müzekker müennes için kullanılıyor. Hem müfret hem tesniye hem cem hepsi için bu ma aynı lafız kullanılıyorduysa eyyün de öyledir. Ama ve kad tusta'melu bitta'i. Bazen ta ile kullanılıyor. Nadiren lil müennes. Müennes için ta ile geliyor. Yani eyyetü geliyor. Eyyetün şeklinde geliyor. O da nadirendir yani. O bitti. Şimdi eyyünün toplamda dört tane haleti var. Bu dört tane haletten bir tanesinde mebnidir. Diğer üç tanesinde mu'rabtır. Şimdi onlardan bahsedelim. Diyor <clears throat> tabi onlara geçmeden önce şöyle kısaca hepsini göstereyim. Şurada toplu halde göstereyim dört haletini. Sonra şerhe geçelim. Bak eyyü için dört halet var. Bir, iki, üç. Bu haletlerde mu'rabtır. O bu dördüncü halette de mebnidir. Mu'rab olduğu haletler nelerdir? Mesela eyyukum huve alimin örneği üzerine gidelim. Udifet bak eyyü idafe edilmişse ve sadru sılatiha meskurun o sılasının başı da zikredilmişse bak. Eyyü idafe edilmiş, sadru sılası zikredilmişse o da mu'rab. Esen ikincisi lem tudaf lafzan idafe edilmemiş eyyün bak idafe edilmemiş ve huzife sadru sılatiha sadru sılası hasfedilmiş. Bak alimun. Orada huve alimun huve hasfedilmiş. Kendisi idafe edilmemiş. Es-salisu üçüncüsü lem tudaf lafzan kendisi lafzan idafe edilmemiş ve sadru sılatiha meskurun sadru sılası bak huve meskurdur zikredilmiş. İşte bu üç halette eyyün mu'rabtır. Dördüncü haleti ve mebni olduğu halet ise şudur. Udifet kendisi idafe edilmiş. Mesela eyyukum alimun. Eyyukum idafe edilmiş. O ve huzfe sadru sılatiha sadru sılası o huve hasfe gitmiştir. Bu halete de mebnidir damma üzerine. Evet. İşte dedik ve u'ribet bu eyyun mu'rab olunuyor. Lima tekaddeme hani geçirdik ya o sebepten ötürü fil mu'rab vel mebni mu'rab ve mebni konusunda benim nuskaya göre benim bu kitaba göre sayfa 56'da geçmişti. Sayfa 56'da önceki dersimizde işlemişiz. Mu'rab ve mebni konusunda orada demişiz mesela eyyü normalde hani eyyü istifamiyedir, eyyü şartiye var. Bak istifam şart manası barındığı için normalde mebni olması gerekirken ama li ecli muaradeti idafeti. İdafe bunda oluştuğu için o idafe mebnide aykırıdır. Bu sebepten dolayı eyyü mu'rab olmuş yani ha. Yoksa normalde hakkı mebni olmaktı ama o idafeden dolayı mu'rab olmuş. Orada anlatmıştı bu konuyu.
İşte ve u'ribet mu'rab olunmuş, mu'rabtır yani mu'rabtır bu eyyun. Ma damet lem tudaf. Damet getirmesiyle şerte gösteriyor ki demek bu ma masdariye zarfiyedir. Yani müddete devami ademil idafeti. O idafe edilmediği sürece lafzan yani lafzan eyyun idafe edilmediği sürece kendisi şeydir. Ama şu halette sadusası mahzufsa ha sadusası mahzufsa o kendisi idafe edilmediği sürece böyle bir durumda mu'rabtır. Vel hal bak kendisi idafe edilmemiş. Bir de vel hal vel hal vel halu ve durumda şöyledir. Enne sadra vasliha onun sadru sılası o yani o damir o da hu damirun yani kendisi idafe edilmemiş. Sadru sılası damir olursa o ve zalike damir mübtedaun ve o damir de mübteda olsa o inhazefe hasf olunmuş bir mübteda olsa böyle bir durumda mu'rabtır. Yani şimdi sadr-ı sılah mahzuf olduğu bir haldeyken kendisi idafe edilmezse ve nasıl böyle bir mu'rabtır. Bunun işte bu cümleden üç haleti buradan çıkarıyoruz. Yani bu zelki mutasavvarın. Bunun tasavvuru şöyledir. Diyelim ki bir enkenet eyyü kendisi mudafeten, diyelim ki kendisi idafe edilirse o vasadu sılatiha meskuren. Sadu sılası ne olsa? Meskur olsa. Bak eyyuhum huve kaimun. Bak kendisi idafe edilmiş. Sadu sılası bak zikredilmiş huve. Böyle bir durumda mebnidir. Yani bak bu tasavvuru nereden çıkarıyor? Şuradan çıkarıyor. Şimdi biz dedik ya metinde dedik ve u'ribet eyyü mu'rabtır. Malem tudef idafe edilmediği sürece şu halette ve sadu vasliha damirunun hazef. Eyyunun sadu sırası bak damir hasfe gitmiş damir olsa hasfe gitmiş damir. O da idafe edilmezse mu'rabtır. Ne anlaşılıyor? Demek ki eyyunun o sadu sırası hasfe giden damir olsa öyle bir durumda kendisi de idafe edilse mebnidir. Yani mebni olduğu halet şudur. Eyyü idafe edilmiş, sadru sırası da hasfe gitmiş. Bu mebni olduğu halettir. Bunun dışında ne kadar halet kaldıysa onlar mu'rab haletidir. Zaten üç tane halet kaldı. Nelerdir? Diyelim ki bir enkanet mudafeden kendisi idafe edilmiş ve sadru sırate meskuren. Sadru sırası bak hasfe gitmemiş. Zikredilmiş. Eyyum huve kaimun mesela örneğinde olduğu gibi o zaman mu'rabtır eyyum. Ev gayre mudafetin ve eyyü kendisi mudaf değil. Yani kendisinden sonrakine idafe edilmemiş. Ve sadru sılatiha mahzufen. Sadru sılası hasfe gitmiş. Mesela eyyun kaimun. Yu'cibuni eyyun kaimun. Bak burada eyyun idafe edilmemiş. Kaimun da bak burada o mübtesi huve bak burada mahzuftur.
Eyyun kaimun. Bak böyle bir hadis yine muaraptır. Ev meskuren ve de sadusası meskurdur. Bu meskur atıf mahzufen üzerine. Yani eyyun kendisi idafe edilmemiş ama sadusası zikredilmiş. Nahu eyyun huve kaimun. Bak yu'cibuni eyyun huve kaimun. Eyyun idafe edilmemiş. Sadusası zikredilmiş. İşte toplamda etti 3 halet. Bu 1. Bu 2. Bu da meskur 3. Bu üç halette <clears throat> mu'raptır eyyun. Amilin isteğine göre i'raplanır. Ama fe in udifet, eğer ki eyyun idafe edilirse ve huzife sadru sılatiha, sadru sılası hasfedilmişse o zaman bu niyet, bu dördüncü halettir. Burada mebni olunur. Mesela yu'cibuni eyyuhum kaimun. Bak bu eyyu idafe edilmiş. Onun sadru sılası huve de mahzuftur, zikredilmemiş. Böyle bir durumda mebnidir. Kıyle denilmiş ki binauha, o eyyunun mebni oluşu, ha o eyyu, eyyunun mebni oluşu fi hadhil haleti, bu dördüncü halette mebni olması sebebi şudur demişler. Li te'kidi müşabehetiha, bu ha eyyu'ya diyor. Eyyu şiddetle benziyor el harfe. Harfe benziyor. Çünkü o sadu sırasına muhtaçtır ya. Hani harfte ihtiyaç var, şebe iftikari diyoruz buna. Harfe hanginden benziyor? Min haysu iftikariha, bu eyyü muhtaçtır. Min haysu in ihtiyaciha, eyyü muhtaçtır. İla zâlikel mahzufi, o hazf olunmuş sadru sılasına muhtaçtır. Bu yönden harfe benziyor. Harf de bir mana ifade etmek için başkasına muhtaçtır. İkisinde de o ihtiyaçlık vasfı var. O yüzden harfe benzediği için o da mebni olmuş. Kultu, benim onun mebni oluşuna böyle illetlendirmişler. Ama İmam Suyuti diyor ki kultu, ben ise diyorum ve hâzihil illetu, bu illet var yani li tekid müşahede el harfe fi min haysu iftikariha ile zâlikil mahzuf. Hâzihil illetu, bu illet, bu gerekçe mevcudetun fil haleti thaniyete ida. İkinci halette de bu vardır, yani mevcuttur. O zaman feyezemu aleyha, o aleyha bu illet üzerine. O zaman bu illet üzerine lazımdır ki binauha, eyyünün mebni olması fiha o halette. Yani ikinci halet. Bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ikinci halet var ya, ikinci halet. Bak ikinci halet neydi? Eyyu gayre mudafetin. Kendisi idafe edilmemiş. Ve sadu sılatiye mahzuf. Sadu sılasına mahzuf gitmiş. Burada da eyyu sadu sılasına ihtiyaç duyuyor.
Yani bu söylediği illete dayansak o zaman bu da mebni olması lazım. Yani bu halette mebni değil, mu'raptır. Yani burada İmam Suyuti rahmetullahi aleyhi şunu demeye çalışıyor. İşte eyyünün mebni oluş haleti için getirdikleri bu delil var ya, bu delil. Bu delil kuvvetli bir delil değildir. Evet, bu delil zayıf bir delildir. Çünkü niye güzel bir delil değil? Çünkü ikinci halet var yani orada da saltu hasretmiş. Orada da o zaman feyezem aleyha. Bu getirilen delil üzerine, bu illet üzerine o zaman lazım geliyor ki binauha o eyyünün mebni oluşu fiha o ikinci haletin fi halet saneti. O ikinci halete eyyün mebni olması gerektiriyor. <clears throat> O zaten ma enne ba'dahum ala enne ba'dahum o ala mana ma'dır. Halbuki ma enne ba'dahum bazıları kala yani söylemişler bihi o mebni oluşunu zaten söylemişler yani ha. Kalen hakeme manası. Hüküm vermişler bihi. Kale bayla kullansa hüküm verdi manası geliyor. Bihi yani bil binayı fil halet seneti. Bir de zaten bazıları ikinci halete mebni oluşuna da hüküm vermişler. Demişler eyyun hem o ikinci halette hem de o dördüncü halette her ikisinde mebnidir yani ha. Bazıları bir de bu hükmü de vermiş yani. İşte eğer o illete göre gidersek ikincisinin de mebni olması gerekiyor ki zaten bazıları kıyas etmişler. İkinci haleti dördüncü halete kıyas etmişler. Demişler o illet aynısı orada da var. O yüzden bazıları zaten bunun mebni, ikinci halette de eyyü mebni olduğunu zaten söylemişler bazıları. Nakalahu Radiyyu. İmam Radi bu söylediğimizi zikretmiş yani ha. Bazılarının hani o mebni oluşun ikinci halette de mebni oluşuna karar verdiklerini İmam Radi bunu nakletmiş. Ve huve <clears throat> onun bu nakli yaruddu reddediyor nefyel musannifi musannifin nefyetmesini yani kabul etmemesi fil kafiyeti kafiye kitabında musannif kabul etmiyor. Neyi kabul etmiyor? El hilafe fi i'rabiha hineizin. Hineizin yani o ikinci halette. Yani hani ikinci halet neydi? Yani hine kevniha gayre mudafetin ve vasadu sılatiha mahzufun. Kendisi gayri mudaf sadısı hasretmiş. Yani o ikinci halet. O ikinci halette fi i'rabiha <clears throat> onun mu'rab oluşunda diyor hilaf yok. O hilaflı nefi diyor musannif. Musannif ne yapmış? Kafi adlı kitabında Eyyun'un ikinci halette mu'rab oluşunda hilaf yoktur demiş musannif. Ama Radi ne yaptı? Dedi bazıları demiş ki şeydir, mebnidir.
Dördüncü halete kıyas ederek de bazıları mebnidir. E hani hilaf yoktu? E bak hilaf var. O yüzden ve huve abu naklu radi. İmam Radi'nin abu yaptığı nakil, hani diyor bazıları demiş mebnidir ikinci halette. Abu yaruddu, reddediyor. Musannif hani demiş ya hilaf yoktur. Musannifin o görüşünü reddediyor. Nefyel musannifi fil kefdi. Musannif nefetmiş. Neyi nefetmiş? El hilafe fi i'rabiha. Eyyunun i'rab mu'rab oluşunda hilaf yoktur. Yani o mu'rabtır ittifakan öyle demiş. Hineizin ikinci halette. Yani o gayri mudaf, o sadı mahzuf o halette. Demiş hilaf yok. O hilaflığı nefyetmiş ama Radi'nin bu yaptığı nakil o musannifin o hilaf yoktur demesini ne yapıyor? Onu reddediyor. Yani demek hilaf vardır anlamına geliyor. Evet. Sümme binâuhu ala dammi. İşte dedik bu eyyün dördüncü halete mebnidir. Peki ne üzerine dammidir? Mebni, ne üzerine mebnidir? Binâuhu ala dammi. Damma üzerine mebni olması lişibhiha bi kablu ve ba'du. Damma üzerine mebni olması da şundan dolayıdır. Kablu ve ba'duya benzediği için. Leno şen, çünkü şöyle bir durum var. Huzife min kulli vahidin. Peki hangiden kablu ba'duya benziyor bu eyyun? Min kulli vahidin, her birinden hem eyyu hem de kablu ba'du onlardan hasfedilmiş. Ma yubeyyinuhu. Onu açıklayacak şey. Yani onu açıklayacak şey. Kablu ba'duda onları açıklayacak şey mudafleydir. Bunu unutmayalım. Eyyuda ise onu açıklayacak şey sadru sılasıdır. İşte bak her birinde kendilerini açıklayacak şey, kendisini beyan edecek şey hasretmiş. Kablu ba'duda onları açıklayacak, kablu ve ba'du açıklayacak şey onların mudaflesi hasretmiş. Eyyuda ise eyyuyu açıklayacak şey sadru sılasıdır hasretmiş. Bu sebepten dolayı bunlar da kablu ba'duya benziyorlar. Kablu ba'du nasıl ki bir halete mebnidirler ya. Mebni olduklarında damma üzerine mebni oluyordularsa bu eyyü da onlara benzediği için bu da mebni olduğunda damma üzerine mebni oluyor. Evet. Dedik eyyü sadece dördüncü halete mebnidir ya. Şimdi ona örnek verelim. Ve misalu binaiha, mebni oluşunun örneği fil haleti rabi'ati, o dördüncü halet. Yani eyyü idafe edilmiş, sadu sırası hase gitmiş ha. O dördüncü halet. Ona örnek kıraatül cumhuri, cumhurun şu okuyuşudur. Sümme lenenzi'anne min kulli şi'atin eyyuhum eşedduh. Bak burada eyyü bakın mebnidir damma üzerine. Eğer mebni olmasaydı eyyehum okuyacaktık. Çünkü lenenzi'anne için mef'uldur ya. Eyyehum okuyacaktık. Ama eyyü okuyoruz. Lafzan damme üzerine mebnidir. Ama mahallen mansup mef'ulun bihi oluyor. Lenenzi'anne için yani ha. Bak bir damme ile okuyoruz. Bu da gösteriyor ki demek ki mebnidir yani. Mebni olmasaydı eyyehum okunacaktı. Evet.
Ve ba'duhum bura kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.